Merhabalar arkadaşlar. Bugün benle Servan A yüz bir'in önündeyiz. Peki neden A yüz bir'in önündeyiz? Ve benle sadece Servan'ız. Başka kimse yok. Emir yok. Emir'in yokluğunda ona kışkırtma çekeceğiz. Onun haberi yok hiçbir şeyden. Bakalım şu an kameramanımızı bekliyoruz, Faik'i. Faik de gelince birkaç alışveriş yapacağız. Ondan sonra Emir'e bir...
Ben ön, önceki videoda ne demiştim? Önceki videoda Emir'in ağzına bok koyacağım.
Ne demiştin? Evet. Yani bok olmasa da tabii bok koyamayız. <laughs> Bok olmasa da ona bir güzel bir ceza vereceğiz. Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Ayağım takılıp düşüyordu. Dikkat et bebeğim. Veysel tuttu korona. Evet, bir litre, iki buçuk litre ne yapsan ya?
Başından aşağı dökeyim.
Şekersiz, Emir şekersiz sever.
Şimdi başından aşağı dökeceğiz ama içmeyeceğiz. Emir'in ağzına sıçacağız.
Bu mecrada abi kardeş yok. Bir mühendis ve bir veteriner hekimin boşa akıp giden zamanı değerlendirmek amacıyla kurduğu Üçün Biri kanalına hoş geldiniz.
Bir havacı.
Evet, bugünkü oyunumuz neydi gençler? Veysel.
Anlatıcımız sensin. Ver bakalım.
Evet, ipe bağlayacağız. Üçümüzü de.
İpe asacağız, evet.
Evet.
Çarmıha gireceğiz.
Asacağız demedim, bağlayacağız. Üçümüzü de ipe bağlayacağız.
Tamam.
Tamam mı? Ee, ellerimizi bağlayacağız sonrasında.
Komple vücudu bağlayacağız.
Aynen, komple vücudu saracağız.
Çözeceğiz.
Sonra elimizi bağlayacağız. Sonra eli çözen, yani elini ilk çözen e, cezalarımız var.
İlk çözen.
Hani işte kolaydı, undu, yumurtaydı.
Yumurtaydı.
Diğer ip, e, elleri bağlı olanlara atacak. Yumurtayı atacak. İşte unu başından aşağı dökecek.
Vallahi. Yani mesela ilk ben elimi çözdüm.
Bayağı bir sıkıntılı aslında.
Mesela ilk ben elimi çözdüm. Veysel'le Emir hala bağlı ya. Ben o ara yumurta Veysel'e ya da Emir'e atabileceğim. Kola dökebileceğim vesaire.
Aynen. İstediğini yapabileceksin.
Ama Emir ya da Veysel elini çözdüğü anda onlara ceza atamam.
Aynen. Çözünce bitiyor.
Öyle bir şey yapan olursa, mesela atıyorum ben elimi çözdüm, Emir bana yumurta attı. Emir bir yumurta ceza yer. Haydi videoya başlıyoruz.
Videoya başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Gördün, geçiş yaptım. <laughs>
Nasıl hissediyorsunuz Veysel Bey?
Vallahi şu an beni çarmıha geliyorlar.
Elini arkada birleştir. Oğlum bu da çok uzundur ya.
Bakalım. Allah büyük.
Al bunu.
Ben çok ceza yedim arkadaşlar. Bundan kurtulmak istiyorum. Dur, elimi şu an yapmayayım bence.
Elini yap yap.
Ama elim çok şey oluyor bir sefer.
<laughs> Yap ne yapıyor oğlum?
Nasıl çözeceğim? Nasıl çözeceğim?
Emir aşağı indir geçeyim.
Elimi hareket ettiremem. Bir de ağaç büyük ya bu. Bak elimi hareket ettiremiyorum.
E tamam, düğümü burada atacağımız için açabilirsin düğümü ha. Oğlum bunu da böyle çekmek pistir ya. Dur bekle Veysel'im, önce bunu buradan çekmem lazım canım benim. Emir çek.
Veysel abi yaslanman lazım ama.
Canım ben nasıl ya? Sen boynumu da bağlamayın.
Biraz indir.
Ve?
<laughs> Boynumda bağlıyor. Kafam bile bağlıyor.
Tamam tamam sen o daha ne kadar döneceksin?
Dayı bundan kurtulması basittir ha.
Canım elimi bağladıktan sonra nasıl kurtulması basit olacak?
Sen bir hareket etmeye çalışsana. Bir dakika dur dur bir hareket etmeye çalış.
Bir
Veysel abi bir hareket et.
Hareket edemem ki.
hareket et.
Bir elini falan oynatsana.
Ağrıyor zaten, vücudum ağrıyor.
Emir indir biraz geçemiyorum buradan.
Hayır hareket de edemiyorum.
Buradan zıplayamıyorum ha.
Tamam şuradan dön.
Mesela önemli olan düğümdür, düğüm.
Şuradan geçirsene ipin bir kısmını.
Veysel
Anladın mı?
Şuradan da geçir.
abi o zaman üç saniyede ben bunu çözerim. Elimi çeksem çıkacak bu.
Hayır, önemli olan şey düğümdür sana diyorum.
Alttan üstten geçir ki maksat çıkması şey.
Biraz sık yap sık.
Düğümü çözeceğiz.
Tamam ne yeteneksiz adamsın. Veysel abi bak diyorum ya.
Emir hayatımda kaç kere adam bağlamışım. Kes buradan şu kadarını kes. <laughs> Elim yanacak diye.
Allah. Daha birini bağlamak için zaten on dakika video çektik arkadaşlar. Böyle olmaz ki.
Çeviriyor.
Bak.
E bak şu an basittir işte ha.
Kır kır. Kır kır elimi kır.
Bak şu an çıkar buradan, anladın mı? Bak şura. Veysel abi Allah aşkına şu sağ.
Canım ipi çözemedikten, çözemedikten sonra hiç mantığı yok ha.
Sağ elini bir çıkarsana biz.
Çıkaramıyorum işte bak. Ağaca çarpıyor, sürtünüyor zaten. Ağrıyor ha. Ve? Şu an bak hareket edemiyorsun zaten, vücudum ağrıyor.
Bence ikinci olarak
Bir dakika dur, tamam bir dakika.
Ağaca sürtüyorum.
Emir'e geçelim.
Bak hele elimi çekmeye çalışıyorsunuz siz. Emir sen harbiden ölümsün ama ha.
Ama Veysel abi böyle olmaz. Sen şu an attığım düğümle, düğümü görüyor musun? Hayır.
Bir de kör düğüm atmayın.
Dayı hayır hayır gördüğüm atmıyor. Bak bir kere böyle sıkıysan flonk yapıyor ha.
He. Filok yapacaksın ki ben açabileyim.
Ha flonk flonk.
Düğümü görmem lazım.
Tamam sana ucunu vereceğim.
Tamam düğümü ucunu vereceğiz vereceğiz.
Şurayı şurayı al şurayı.
Şu an mümkün değil mi elini çıkartabilmen oradan?
Yok.
Abi sol eli çıkar çıkar.
Yani çıkartırım, kanatırım da elimi.
Veysel abi sol. <laughs> Niye öldürdün?
Dayı vallahi çok rahat açılıyor.
Vallahi bak yemin elimi hareket ettiremiyorum. Emir sık sık. Ağaçla beni bir et.
Tamam bunu bağla. Arkadaşlar bir
Şunu iyice sık.
Yo vallahi elimi bak siz anlamıyorsunuz. Elim şu an kangren olacağım, geri zekalı.
Yok yok.
Vallahi bak hareket ettiremiyorum.
<laughs> O bir tane o bir tane. Sen nasıl sen nasıl bir tane?
Tamam şunu bağla şuradan. Tamam bitti.
Bağla buradan bitti. Bağla.
Bak kurdele yapıyorum.
Burada ne filan yap.
Nereye yaptın?
Bekle eline getiriyorum.
Buraya eşini elinden gel bak burada ucu burada.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Gemici düğümü yapmışlar.
E bu yukarı çıksa ben ne bokuyam?
<laughs> Yo yo yo.
Yukarıda bağlamışsınız.
Şimdi sen elinden verdiğimiz zaman göreceksin sen Veysel. <laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi kardeşime kışkırtma yapma. Sen, sen kimsin?
Ben bilirim.
Benim kardeşime Emir tut. Emir tut.
Dur bekle dur. Bekle dur. Gel sen Paco gel gel. Gel sen abi sen gel.
Sen kimsin ki?
Sen gel. Bir dakika dur.
Benim kardeşime.
Şu kamerayı bekle, şu kamerayı al.
Emir sen.
Tamam bekle dur.
Sen bir tutsana.
Çabuk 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 çabuk.
Ben elimi de kanattım.
Aç duygular.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Dur dur ben bunları ağzına sokacağım. Ver onu bana.
Vallahi ben bunu yapacağım ama.
Ver onu bana.
Atsana. Bana yapmayacaklar söz ver.
Tamam ver sana atmıyorum ver.
Oğlum.
Emre atıyorum ver atayım.
Bana tek. Beş abi bana.
İş çevirmeye çalışmış.
Ya sen.
Babana güven. Bu adam sana ilk videoda söyledi.
Dur millete.
Anne. Üstüme kola döktü ya.
Atsanıza.
Benim de bak tel, teli sıkıştırdı elime ha. Videonun, videonun kapanışını çekelim.
Tamam sal bizi. Sal bizi, kapatacağız.
Hadi videoyu kapatacağız. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın.
Gel seni ben yıkayayım, gel gel. Veysel abi. Vallahi gel seni ben yıkayayım. Vallahi temiz edeceğim, söz.
Gel ben seni yıkayayım gel.
Ben gelmem kardeş.
Gel ben akşama kadar orada bekle.
Tamam.
Reiso, bir dakika beni dinler misin? Beni dinler misin? Bak bir şey söyleyeceğim, kabul etmezsen etme.
Bir ayrılık şarkısı
Şimdi beni dinle.
Daha bitti ben size söyleyeyim.
sen. Sen
Ne bitti?
Daha bitti.
arkadaşımız mı?
Ne bitti ne?
Yok ben size gram güvenmiyorum.
E güvenme zaten. Kapıyı kapatacağım.
Ben geleyim beni yıka. Bak ciddi söylüyorum, ben geleceğim.
Bana hiçbir şey yapamazsın.
Bak beni dinle, ben geleceğim beni yıka. Ama kurban donuma yapma valla.
Ben, ben bilmem.
Bak senin donuna ben bir şey yapmadım.
Ben bilmem.
Geleyim beni yıka ama donuma karışma.
Ben bilmem abi.
Veysel abi.
Kabul mü?
Bak.
Vallahi bak ben geleyim yanan beni yıka.
Bana her şey de, sana güvenmem deme. Zaten bana güvenmemen lazım.
Bak ben gelirim beni yıka ama bana donuma vurma.
Ya ben zaten dün de söyledim. Servan geldi bana dedi ki kışkırtma çekeceğiz. Demek ki Servan siz sabahtan beri bunu konuşup benim üstüme plan yapmış olabilirsiniz.
Evet. Yaptık.
Ben bilirdim zaten.
Yemeseydin.
Yaptık zaten.
Yemeseydin.
Güvenme.
Ben bilirdim.
Yemeseydin.
He, ben biliydim böyle olacak. Tablet açılımı mı yapıyorsun?
Ben bunu yayın atmam.
Yayınlatmam. Editör ben değilim. Çevrem yayınlatır.
Niye o kadar erkeksiz ya?
Görüş.
Ha? Niye o kadar erkeksiz?
Hadi. Görüş.
Hadi.
Bak ben sana diyorum ben geleyim ama bana üst buraya yapma.
Ya ben bilmem.
Ben gelmem kardeşim.
Veyso.
Ben ben akşama kadar buradayım, ben size söyleyeyim.
E ben eve çıkarım.
Çık. Çıkabilirsen çık.
Tamam. Suyu aç.
Patlatsın.
Eve gidince duş alsan geçer ha Veysel abi. Ben seni Valla.
Veyso bir şey değil, yumurta dök lan. Biraz kokusu kötüydü.
Ya ben başımı yıkadım, benim başımda bir şey yok.
Gitmişler. Ceza çekmen gerekiyordu ya. Onu çektim.
Yok.
Yo, onu çekme. Ben kabul etmiyorum. Ben bu ben bu videoyu ayrı çektim. Ben kabul etmem ki.
Evet o.
Ben kabul etmem. Topla hadi. Topla hadi. Topla.
Yine acımasız davranmadım dedim, çıkamaz.
Ben çok acımasız davrandım.
Emin şerefsiz
Oğlum. Siz oyuncusun.
Ben yumurta döktüm, un, un döktüm. O bana su döktü. Gideyim biraz daha döksün. Veyso. Veyso biraz daha dök. Aç. Ama oradan ayıptan duruyor. Bak duruyor. İnsan gibi Veyso biraz oradan kameraya gelmesin. At ve tutuyor valla duruyor. Kur'an duruyor. Ama oradan atacaksan ha. Bak valla duruyor. Oradan at duruyor.
Ya biraz biraz şey yap ya.
Bak. Telefona gelmez. Veyso.
Ben binaya kaçarım.
Kaç. Seni biraz da yakalarım.
Ay. Ya kurban biraz.
Gel gel.
Veysel biraz elime.
Sen eve gidemeyeceksin. Ben sana söyleyeyim.
Gitmem.
Allah'ım biraz elime.
Akşama orada kal.
Allah'ım biraz elime. Lütfen. Bak rica ediyorum. Ya.
Kardeşim hayır. Bu videonun bir konsepti var. Kışkırtmayı bu adama çektiysek bu adam ıslanmayacak. Su beni sattı.
Anne. Hele bak ya. Veyso beni üstüne sıra gitti ya.
Sen.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Beni ilgilendirmez.
Bir şey olmaz, önemli değil.
Ya bak Veyso'sun ha.
Sen niye güveniyorsun, niye?
E tamam daha yapma daha.
Kalk hadi. Ya hadi.
Koy yaklaşım dinleyerek ama.
Heh.
Siktir git şimdi. Aman ya Allah.
Ya kameramanın ne suçu var? Kameramanın ne suçu var?
Un yedin, ketçap yedin. Her şeyi yedin.
Yedin, yumurta yedin, kola yedin. Niye ağlıyorsun? Ağlama. Hadi.
Ağlama. Çık evine ağlama hadi.
Ağlam ya. Git eve yemeğini ye hadi.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, Emir şurada. Veysel bırakmıyor gelsin. Veysel de burada. Beni de sırılsıklam etti sağ olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Görüşürüz.